Oley!
Tamam.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Ne zamandır elbise giymedim. Dedim ki bir elbise giyen şöyle. Ama öteki videomda da elbise giydim de annem bacağını ört, bacağını ört, bacağını ört deyip durdu. O yüzden ben de biraz uzun etekli giydim gari.
Aslında kimse de görmüyor ama kimse görmüyor ama 80 milyon insan <laughs> görecek neredeyse.
<laughs> Ay fındık gibi kızım kız.
Onun hesabı. Tabii tabii.
<laughs> Bana bakmayın ölsün. Böyle diyeceğiniz.
Deme deme, öyle deme. Bakmayan da olabilir, bakan da olabilir.
Evet canlarım. İşte aslan burçları böyle, ne yapacaksın? Kendi kendine hüsnü görüntü yapıyor. Canlarım, bugün annem İzleyen niyetini kahve falını açacak. Ama ondan önce diyeyim ki kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Bize yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor ediyorum. İkinci bir kanal daha açtık. EGE'DE Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye, o kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur diyorum. Ve de özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmından ulaşabilir ya da EGE'DE Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden yazabilirsiniz diyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
Bize ulaşabilirler.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Değil mi anne?
Ha.
Beni seviyor musun? <laughs> Oley! Sonra diyorlar anana böyle deme.
<laughs> Hani?
Beni şeytan gibi cinden, imandan çıkarıyor, ondan sonra anana böyle deme. Bak beni seviyor mu diyor, sevmiyorum diyor. Seviyor mu kız?
Aa.
Seveceksin ama biliyorsun değil mi? <laughs> Ben gibi bir kızın olduğu takdirde sevilmemek mümkün değil.
<laughs>
Çünkü seve seve olmazsa zorla sevdiririm kendimi.
Şunu da. Dostlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Zorla.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz bebek.
Şuna da gerçekten havalar çok sıcak. Ya bir karpuz alın önünüze, buz gibi, ya bir su alın önünüze, buz gibi.
Bebek olma.
İçin bizi izlemeye başlarken dileğinizi tutun, isteğinizi isten. Ondan sonra oturun bizi dinlemeye başlayın. Tamam canlarım.
Soğuk kahveyle fala bakılacak olsa, bakılabiliyor olsa valla soğuk kahve içeceksin ha.
Bakılmaz ki, olmaz ki.
Evet. Yeni bir de kahve çıkarmışlar, tereyağlı kahve.
Ay.
Kız zaten kahve yağlı bir şey. Bir de tereyağı kat. Olmadı üstüne bir de çiçek yağı da kat.
Kahve yağlı mı? Kahve yağlı mı oluyor?
<laughs> Kahve çok yağlı bir şey yani.
Bir iki de patlıcan doğran içine.
<laughs>
Tamam tam olur. <laughs>
Ay Allah'ım yarabbim.
Canlarım gerçekten bakın.
Nasıl diyeyim size ben böyle bir şeyleri Allah aşkına, Allah aşkına.
De bebek.
Hepsine bakın bir vakit içinde Ahmet, Ali, Ayşe, Ayten, A ismine başlayan kişiler, A harfi var adının içinde. Birini öyle bir çiğniyor ki Allah'ım sizi inandırsın. Öyle bir çiğniyor.
Fatma.
Yok, büyük başlıyor.
Büyük.
Ali, Ahmet, Ayten dedim bak böyle başladım çünkü.
Ha, okey. Okey.
A harfinden başlıyor, büyük A'yla başlıyor. Hani Fettah gibi mesela adının içinde de geçebilir ama büyük harfle geçiyor. Tamam mı? Birini öyle bir çiğniyorsunuz ki bir almışsınız ayağınızın altına, gerçekten var ya, bu bir resmiyetten dolayı olacak. Bu bir resmiyetlik, bir davalık olacaksınız. Bakın dikkat edin bu durumdan dolayı. Gerçekten hani biz biraz sakin olalım. Bir öfke basıncı var üstünüzde. Öfkelisiniz. Oh, şey gibi. Temel Reis'te hani bir şey var ya, bir kaba sakal. Aynen o gibi olmuş, şişmiş.
Kaba sakal mı? Kızıl sakal mıydı? Kaba sakal mıydı? O neydi la?
Kızıl sakal var da kaba sakal, kaba sakal bu.
Kaba sakal.
Öyle bir şey ki onun gibi böyle şişmiş suratınız öyle bir değişmiş ki bak öfkeden aynaya baksanız kendinizi tanımazsınız. Gerçekten böyle bir şey var. <laughs> Ama yanınızda da birisi var gerçekten çok çok iyi bir insan ve dua ediyor, Allah'ım yardım et buna. Böyle diyor yani. Canım işe bakmışsınız yakın bir zamanda. Ama umutsuz bir işe bakma bu. Ya bak buradan olmaz ama. Buradan bana bir haber gelmez ama. Ben yine bir bakayım, doldurayım formu filan demişsiniz. Ve buradan size haber geliyor hayatım. Hiç beklemediğiniz bir haber. Gerçekten bakın. Şu günlerde geliriniz o kadar azalmış ki bazı kişilerimizin çok zayıflamış. Gerçekten iş arıyorsun ama bulabildiğin yok. Bulabilmek durumun da bayağı bir var yani. Bir 7 hafta kadar bir zaman var. Allah bu süre zaman içinde sana da yardım etsin. Gerçekten çok <laughs> zor bir zamana geçeceksin. Geçmişsin zaten de. Mahkemelik olan kişilerimiz var. Gerçekten mahkeme kazanılacak. Kendi sizin lehinize kazanılacak ama bayağı bir uğraşmanız lazım. Bu mahkemeden keçi kadar inatçı insanlar var. Şahitleriniz, o tarafın şahidi bayağı güçlü. Ben devirim size. 1, 2, 3 tane şahitleri var. Üçü de güçlü. Haber gelecek size oradan.
Tekrar bir daha iş bakmışsınız. Bakın. Ve yani 3-4 tane iş yerine başvurmuşsunuz ama buralardan gerçekten zaman gelecek. Öbür dediğim <laughs> yerden 7 hafta içinde gelecek dedim ya size haber. Ama buradaki hemen hemen bir hafta içinde falan, bir hafta 10 gün içinde gelebilir buradaki haber. Buradaki işiniz çok güzel. Aslında size çok da güzel bir kapı açılıyor.
Hmm.
Ama buraya girmek istemiyorsunuz nedense. Bir şey sizi ama dürtecek, buraya gir, buraya gir. İçinizdeki hani nasıl değil mi? İçinizdeki o his. Ya şunu yap his. O yapma isteği var ya, onu yap. Gir oraya. Bir şey içine gir gir diyorsa gir. Tamam mı hayatım? Şu mahkeme dedim. Mahkemeden hatta daha bir iki celse daha var. İki celseden sonra bu mahkemeniz sonuç alacak, haber gelecek. Yalnız son mahkeme gerçekten çok güzel geçiyor. Yani sizin istediğiniz şekle göre, istediğinize göre bir mahkeme geçiyor hayatım. Sonuç alacaksınız. Çok şahane, çok güzel. Sizde bir vicdan var ki karşı tarafa acıma hissiniz var. Acıma hissiniz. Acıdığınız zaman acınacak duruma düşeceğini de biliyorsunuz yani, değil mi? Karşı tarafın bir şeyleri kullanmasına izin vermen bence. İzin veriyorsunuz. Yani sizi kullan, aslında siz de istiyorsunuz o tarafı gidip görmeyi, durman yani. İkili oynamayı seviyorsunuz daha doğrusu diyeyim. Bunu erkekler tarafından söylüyorum. İkili oynamayı seviyorlar. Nasıl diyeyim? Kafanızda 3 tane bir şüphe var. 3 şüphe. Acaba öyle mi? Böyle mi? Nerede? Yapıyor mu? Yapmıyor mu? Neden? Böyle şeyler. Çıkar kardeşim kafandaki şüpheleri. Vesveseye ve yer verme. Şeytana yer verme. Şeytan vesveseye yol açar. Sen şeytana yol açtırma. Tamam mı? Yoldan nereye gidiyorsunuz bilemiyorum. Bir yere gideceksiniz. Aslında keyfi elli yürüyorsunuz. Yürüme yani. Mesela bir park gibi. Bir yol gibi. Bir yürüyüşe çıkmış gibisiniz. Yani böyle 1, 2, 3, 4 tane insanlar böyle sıra sıra karşılaşacaksınız. Hiçbirisine de merhabadan başka, halden dertten başka pek bir şey anlatmayın. Kendinizle ilgili hiçbir şey anlatmayın derim.
Evet.
Çünkü yapacak olduğunuz bazı durumlar var, iş gibi, kurma gibi. Gerçekten kurduğunuz iş çok güzel olacak ya da yapacağınız bir iş var. Bunlar çok güzel olacak ama bunu ters döndürebilirsiniz. Ters dönüyor. Tamam mı canlarım? Resmiyetlik bir işiniz var. Bu işle ilgili, kuracağınız işle ilgili bir resmiyetlik durumunuz çıkacak.
Hmm.
Onu aşıyorsunuz. Çok güzel. Yalnız bu koyun iki başlı. Duanızı yaparken ikilemen kafanızı. Kafanızdaki soruyu ya da duanızı ikilemen. Acaba olur mu? Acaba, acaba, acabalara girmen. Tamam mı? Acabalara girmezseniz sizin dileğiniz gerçekten çok güzel olacak. İkilemezseniz çok da kabul görüyor. Yalnız şöyle bir şey diyeyim. Birini affetmeniz gerekiyor. Bak mezara bak. Ama birinin sırtında yük bu.
Evet.
Gördün mü? Bir mezar var. Ölmüş bir kişi. Bunu affetmeniz bekleniyor. Affetmeniz gerekiyor. Sizin sırtınızda yük olan birisi bu. Ya keşke gitseydim, konuşsaydım, affetseydim. Bir tane daha var bak burada. Gördün mü? Çünkü bu sizin üstünüzde yük olduğu gibi rüyalarınıza da giriyor. Tabii ki affedip etmemek size kalmış. Helal edip etmemek size kalmış ama
İşte yapıyorlar, yapıyorlar. Ondan sonra gene yük senin üstüne kalıyor. Gene sen çekiyorsun.
gerçekten hani sizin üstünüze kalmış bir yük.
Gene yükü de sana kalıyor. Ona sinir oluyorum ya.
Yani bir kişi daha var ölecek olan, onun yükü de size kalacak. Bakın bu kişiyle ilgili o kişi de. O yüzden ne olur Allah'ım ben affediyorum ama hakkımı orada sana bırakıyorum. Sen bilirsin. Benden tarafı helal olsun deyin ve de geçiştirin. Bence öyle de olabilir herhalde. Bilemiyorum tam artık ama.
Yani ya şöyle bir söz var. Ben daha önce de söylemiştim. Bu hayatta yaşamanın tek yolu görmezden gelmektir. Ya her şeyi, herkesi unutacaksın, görmezden geleceksin.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yoksa yaşarsın ama zor yaşarsın.
Ya da helal etmesini biraz öğreneceksin.
Acı çeke çeke.
Yoksa yani nasıl diyeyim? Aklına geldikçe hem ağlarsın, hem ah edersin, hem ilenirsin, hem de yani keşke dersin.
Görmezden gelen.
Dememek için bunları yap yani affet bence. Bana sorma. Ben yapmam ama bana sorma kardeşim. Sen kendine bağlısın. Sen kendin yapabilirsin, yapabilirsin.
Ama işte bazen insanın bir tahammül noktası var, tamam mı? O tahammül noktasına getiriyorlar, getiriyorlar, getiriyorlar.
Evet.
Ondan sonra da alemi cihan olsa artık sen onu affetmezsin. O sende bitmiştir. Anlatabiliyor muyum? O oraya kadar getirmeseler okey. Ama oraya kadar getiriyor, getiriyor, getiriyor. Ondan sonra bazıları da ölüp gidiyor. Sonra da gene senin sırtında affedemediğin için gene yük, gene yük, gene sana zarar veriyorlar.
Evet. Gene de size bir yük kalıyor yani.
Aynen öyle.
Gerçekten Allah'ım hani Üstümdeki ağırlığı kaldır Allah'ım, sana havale ediyorum da diyebilirsin. Yani
Yani şöyle diyebilirsin. Allah'ım şöyle de. Allah'ım ben affedemiyorum ama benim sırtımdan bu kişinin yükünü al. Sana havale ediyorum. Sen bildiğin gibi yap ama ben affedemiyorum. Benim sırtımdan bunun yükünü al.
tabii, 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 tabii.
Bu kadar. Böyle de gerisini Allah'a bırak.
Bak bu da güzelmiş. Böyle de olabilir yani canım benim.
Hiç olmazsa sen taşımazsın.
Yaparsan senin üstünden gerçekten büyük bir yük kalkacak ve diyorsun ki Allah'ım çok şükür artık yüküm hafifledi. Ben dualarımı kabul et, açılan ellerimi boş çevirme diye dua edebilirsin.
Aynen.
Tamam canım. Allah herkesin duasını kabul etsin canım benim.
Evet.
Kalabalık bir yere gidiyorsun kardeşim. Gerçekten kalabalık bir yer. Öyle güzel ki kalabalık. Yani düğün desem ayrı bir şey, yani nişan desem ayrı bir şey. Yalnız buraya giderken ne olursunuz dikkat edelim. Çantamızı ya evimizde gerçekten eğer bir yere koyabileceğimiz bir şey varsa sadece kimliğimizi ya da bir yol paramızı alalım. Öyle çıkalım ya da oraya takımızı takabilecek şekildeki alacağımızı alalım. Ama sıkı bir şekilde sahip çıkmaya çalışalım. Yolda bir şeyler, bir kapkaç gibi, bir çanta hırsızlığı gibi bir şey olacak. Buna da dikkat edelim. Hele de büyük şehirlerdekine dikkat edelim. Bir şey daha diyeceğim. İnan bana, orta yaşlı olan kişilere diyorum. Bu belki genç de olabilir. Allah'ım inşallah olmayabilir. Kişi, birileri düşecek. Şu oma bacağı var ya, bu kasıktan dizine kadar olan oma bacağı var ya. Küt diye ortadan kırılacak. Dikkat edin. Gerçekten. Allah'ım sen bilirsin. Ne olursun sen yapma. Şu günlerde şu sıcakta alçı çekmek çok zordur. Allah'ım sen yardım et. Dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Canlarım gerçekten bakın. Kalbi olanlar, başka hasta şekeri, tansiyonu olan kişiler, ne olursunuz dışarı çıkmayalım. Bazı durumlarda böyle olduğumuz yerde ben çıkamıyorum. Gerçekten geçen gün 5 basamağa inemedim ben. İnemedim ya. Orada yığılıp kalacağım, geri çıkmak zorunda kaldım. Bizim oğlanın yanına gidecektim. Gidemedim. Kaç günlerde de gidemiyorum kaldı. Akşamleyin zaten çıkamıyorum. Oğlanın işi olduğu için çıkıp gidiyor. Ben de yani dolmuş durağı uzak olduğu için gidemiyorum. Yani gerçekten hele de gündüz hiç çıkılmıyor, dikkat edelim. Tamam mı canlarım? Çok sıcak. Ev alacak olan kişilerimiz var. Gerçekten çok güzel ev alacak kişilerimiz var. Ama bu ev için biraz daha zamana ihtiyaç var. Durun biraz daha. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Size bir güç gelecek. Ummadığınız, beklemediğiniz bir yerden. Gerçekten Ben geçen gün kendi kendime iş yapıp duruyordum. Allah dedim, bu para nereden gelecek? Ummadım, bekledim bir yer yok yani gerçekten. İnanın bana, başka bir yerden çıktı geldi para. Başka bir yerden. Hiç ummadığım, beklemediğim, uzun bir zaman önce verdiğim bir şeydi. O da çıktı geldi. Çok şükür. Sizin de ummadığınız bir zamanda gerçekten uzun bir zaman olunca vermiş ve umudunuzu kesmişsiniz artık. Gelmez. Bundan bana gelmez artık, bitmiş diyorsunuz. Ama bu para size geliyor.
İnşallah, inşallah.
Gerçekten çok güzel, çok da iyi. Şu af etmeyi bir düşünün derim. Affetmeyi bir düşünün hayatım. Belki de onun faydası olacaktır. Dur, ondan önce şunu diyecektim. Dur, unuttum. Şükür namazı olanlar var. Şükretmemiz için 2 rekat namaz kılalım. Şükür namazı olanlarımız var. Gerçekten bazı durumlarda <laughs> bazı şükretmemiz için çok nedenimiz var. Gerçekten çok nedenimiz var. Şöyle bir el uzanacak ki size bu elden fayda gelecek, bir yardım gelecek. Bu uzanan elleri boşa çevirmeyelim. Tamam? Ha, bir düşünelim. Acaba buna ben elimi uzatırsam, bana uzatmış elim ama zarar gelir mi gelmez mi? Belki de gelmez. Düşünsün. Düşün, gelmeyecek şekildeyse ona göre kabul et o yardımı sana. Tamam. Bir de evini yine taşıyacak olanlarımız var ama şu günlerde bir yerden haber gelecek, kendin bulmayacaksın evi. Emlakçıdan da yok. Bir yerden sana ev arıyorum dediğinde bir ev çıkacak, oraya taşınacaksın sen. Aniden, aniden taşınacaksın, tamam mı hayatım? Başka da şeyin değil yani. Emlakçıya şuna buna bakma. Allah ev arayanlara gerçekten yardım etsin. Ev sahiplerine de vicdan versin Rabbim. Başka bir şey diyemiyor insan. Ne diyeceksin kızım?
Ya denecek çok şey var aslında ama işte insanın bazen susuk kalıyor.
Denecek var da
Anlatabiliyor muyum? Mecburiyetten bu da, bu susmak da mecburiyetten.
yasak olduğu için bazı durumlarımızı söyleyemiyoruz. Ama dediğim bu kadar yeterli diyebileceğim yani. Şöyle nasıl diyeyim, bir imam. Evet, bir imam. Bir söylen, belki bir yemininiz var, bir sözünüz var, bir adağınız var. Size bunu söyleyeceğim. İmam, bir danışın, tamam mı? Benim şu sözüm var, bu adağım var. Bunu yaparsam, yapamazsam, çünkü büyümüş biraz. Yapamazsam ne gibi zararı olur bana diye sor. Çünkü koyuna dönmüş adağınız hayatım.
Koyuna dönmüş bu adağı yaparsanız gerçekten çok güzel olacak. Çok da iyi. Çünkü imam burada, koyun burada. Evinize inanın bana, oh, böyle bir balık var ki bir yılan balığına benziyor ama kocaman, kalın, böyle kalın bir balık. Çok şahane bir balık. Ama çok güzel. Sizin evinize girecek. Yalnız bu balığın kafası inek kafası gibi aynı. Bayağı büyük yani, o yüzden diyorum size. Çok da şahane bir balık evinizin içine girecek. Yalnız bu para size resmiyetlik yerden geliyor hayatım. Resmiyetlik. Şehir dışı yolculuğumuz var. Gerçekten şehir dışı bir şeye mi katılacaksınız? Tura mı katılacaksınız? Bir yere geziye mi gideceksiniz? Böyle yürümeli bir yer. Yürümeli bir yer bak. Bu yürümeli yere dağ bayır gibi bir yer yürürken ne olursunuz dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Kayadan, taştan kayabiliriz. Düşebiliriz. Bir tarafımızı kırabiliriz. Ne olursunuz, tamam mı? Çok dikkat edelim. Oturup kalacaksınız kaydığınız yerde. Onu da <laughs> diyeyim yani. Bir şey daha diyemem. Geceleri çok huzursuzsunuz. Çok yorgunsunuz. Çok halsizsiniz. Düşünceler gece çöküyor başınıza. Allah hepinize yardım etsin. Gerçekten geceleri nasıl uykusuz? Gece lambasını görüyor musun bak? Biri bu yanda, biri bu yanda. <laughs> Sokak lambası. <laughs> Çok <laughs> böyle öyle bir şey ki. Bütün iyiler, kötüler hepsi gece gelen aklınıza. Geliyor zaten de canlarım. Yalnız kaldığınızda. Ara ara paralarınız geliyor. Sultan gibi, Selim gibi, Sevim gibi, Selami gibi mesela, Sevgi gibi.
Sevgi, Sevgi, Süleyman,
Ha. Bu kişilerde gece yatmadan önce aklına gelen durumlar var. Öfkeler var, kin ve kızgınlıklar var. Dikkat etsinler, tamam mı? Adının içinde S harfi geçenler. Evet, S harfi var, Ş harfi var. Şaban gibi, Şükrü gibi mesela, böyle. Ali gibi, Ahmet gibi mesela bunlar var hayatım. Huriş gibi, Huriye gibi, Hörü gibi, başka nedir? Hülya gibi. Bu isimler var hayatım.
Halime, Hasan, Hayriye, Ayşe, Fatma, Hayriye.
Halime mesela, böyle kişiler dikkat etsinler canlarım. Tabii gerçekten şu adağı birine danışın ve bu adağı yapın. Gerçekten çok güzel olacak. Önünüz açılıyor ve bir şey söyleyeyim size.
Ama rüyanızda gelir ama gerçekten gelir. Uzun boylu birisi size geliyor. Bir hani öyle birisi ki sanki yaşamıyor. Yani gerçeği geleceğini düşünmüyorum da. Bu rüyanızda gelebilecek birisine benziyor. Eğer böyle bir rüya gördüğünüzde isteğinizi, dileğinizi isteyebilirseniz, dileyebilirseniz bilinçaltınıza yerleştirin onu yalnız. Görürsem ki şunlar şunları isteyeceğim diyerekten isterseniz gerçekten çok güzel oluyor. Ve de bu rüyayı gördüğünüzü kimseye söylemeyin. Ağzımız gevşek, bizler söylüyoruz, durmuyor heyecandan, neşeden, sevinçten ama bunu söylemezseniz sizin gördüğünüz rüyanın devamı gelecek. Çok güzel, çok şahane. Ben size bunu söyleyeyim. Küçük küçük paralar var ama bu paralar tam istediğiniz gibi paralar değil hayatım. Ama gelecek. Gelecek paralar. Şu kalabalık hoşuma gitti. Bir kalabalık var. Yürüyüşten hariç ha. O yürüyüş yolu hariç. Bir tane daha var. Böyle nasıl diyeyim, şehrin ortasında ya da mahallenin ortasında bir heykel olan bir yere gideceğiz. Heykeli olan, heykel.
Ha, mesela bizim burada var horoz heykeli var. Tam şehrin göbeğinde mesela.
Yani kadın heykeline benziyor bu.
Hmm.
Bir kadın heykeline benziyor yani. Böyle bir yere gideceksiniz. Gittiğinizde böyle bir kadın heykeli görürseniz önüne geçin şöyle. Aklınızdaki düşünceleri evrene bir gönderiverin. Evrene gönderiverin dursun. İyilerini alsın, kötülerini, iyilerini versin, kötülerini alsın gitsin. Yanlış söyledim, kusura bakmayın.
Aynen join.
Bence de çok güzel olur. Her zaman, her anda evrene istek göndermek, dilek göndermek iyidir. Allah'ım evren, hele de isteğinizi gerçekleştirebilecek kişiler varsa etrafınızda. <laughs> Tamam mı? Evren senden bunları bunları istiyorum ben de. Tamam mı? O işi mutlaka gerçekleştirecek birisi çıkar oradan. Tamam mı size? <laughs>
Vallahi öldürürüm bak kadın seni. <laughs>
İşi bilelim, işe gitmeyelim. Tamam mı hayatım, <laughs> canlarım?
Cingöz. Seni cingöz seni.
<laughs> Şimdi canlarım vallahi şunu söyleyeyim size.
Canlarım.
Şu günlerde var ya, öyle bir durum var ki üstümde. Ben geçen sene neydi o? Bir şey geçirdim. Bir hastalık geçirdim.
Mikrop vardı annemin üstünde.
Ha, neydi onun adı, bu diyemiyorum işte. Ya ondan bir kalıntı var. Hiç durum atamadım bunu. Küfür de etmek istemiyorum.
İltihap mıydı neydi? İltihap mıydı?
Ya değil bir şeydi. Onu aklıma gelmedi bak. Çok unutuyorum şu günlerde gerçekten.
Neyse.
Neyse onu şey etmeyeyim. Durduğum yerde bazı bir şeylik geliyor. Hani yanlış anlamak, tamam mı? Yüzümde bir değişme oluyor bazı zaman. O da içimin dönmesinden. Ondan dolayı bir şeylik yapman ne olursunuz. Şimdi canlarım, Fatma'nın da bir şeysi varsa söyleyecek bir şeyleri alalım. Ondan sonra da sizi sıkmadan kapatalım, olur mu? Kapatıyoruz, kapat diyelim size. <laughs>
Evet canlarım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayalım diyorum. İkinci bir kanalda açtık, Ege'de Anne Kızın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olup bize destek olsanız çok güzel olur. Çünkü orada da 500 abone ve 3000 saat geçmeye çalışıyoruz. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya buradan yorumlar kısmından, yani YouTube'dan yorumlar kısmından bize ulaşsın ya da Ege'de Anne Kızın Yaşantısı Instagram adresimizden bize ulaşırsanız daha da güzel olur diyorum. Bugünlük izleyen niyetine kahve falımızı açtık diyoruz. Ve sözü anneme bırakayım ve kapatak gari, değil mi?
<laughs> Tamam canım. Canlarım, siz her zaman mutlu olun, huzurlu olun, birbirinizi sevin.
Amin.
Öfkeden, kederden, üzüntüden uzak durun. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kapa diyorsun, kapat. <laughs>